Everybody get your fucking hands up.
Arkadaşlar herkese merhaba. Daha önce çekmiş olduğum Gmail hesabım çalındı. Ne yapabilirim? Bunun üstesinden nasıl gelebilirim? Bir adlı bir video vardı. Bunun devamı geldi arkadaşlar. Sanırım konuyu tam anlamayanlar olmuş. Yani nereyle iletişime geçeceğim, nasıl bir mesaj yazacağım, bunu tam yapamayanlar olmuş. Yorumlardan da anladığım üzere. Tekrar bir video çekme gereği duydum bu yüzden. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir Twitter hesabınızın olması gerekiyor. Yani bu işlemi biz Twitter'dan yapacağız. Çünkü sonuçta sizin telefon numaranız değişmiş, kurtarma hesabınız değişmiş. Yani yapabileceğiniz pek de bir şey kalmamış. Şimdi arkadaşlar öncelikle şimdi çoğu da bu videonun asparagas olduğunu, yalan olduğunu söylüyor. Arkadaşlar şu anda videoyu izlemiş olduğunuz YouTube kanalına bağlı mail adresim çalınmıştı. Bu mail adresini kurtardım ben. Şimdi size de onun kanıtını göstereceğim. YouTube'la olan yazışmalarımı da size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bunu göstermeden önce tekrar söylüyorum. Team YouTube hesabına gelip postun altına cevap yazarak mesaj atmayın arkadaşlar. Yani mesela şöyle anlatmak istediğim şu. Buradan Team YouTube'u arayıp da mesela Team YouTube mesela buraya geliyorsunuz. Arkadaşlar gelip de bunların attığı tweet'in altına yanıt yazmayın. Böyle bir şey demiyorum bak size. Anlatmak istediğim şu. Eğer buraya yazarsanız size daha fazla hesabınızı çalmak için ya da parayla bu hesabı kurtarmak için işte dadananlar olacaktır, mail atacak, atanlar olacaktır, tweet atanlar olacaktır. Bunlar böyle bir şey değil arkadaşlar. Olay şu. Tweet'te diyorsunuz. Tamam mı? Bakın. Bu hesaba geldim. Vazgeçtiğim bir saniye. Aynı ana sayfaya dönüyorum. Tekrar gösteriyorum. Bak ister böyle. Et işareti koyuyorsunuz. Aynı arkadaş ekleme olayı gibi. Team YouTube yazıyorsunuz. Gördünüz mü bak. Daha sonra İngilizceniz yoksa Translate'i açıyorsunuz. Gmail hesabım büyük yazıyorum ki görün. Çalındı ve bütün bilgilerim değiştirildi. Nokta. Gmail hesabım çalındı. Tüm bilgilerim değişti. Bunu kopyalıyorsunuz. Bu şekilde tweet atıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya ekleyerek tweet atıyorsunuz. Ben şimdi atmayayım. Sadece gösteriyorum.
Bu tweet attıktan sonra muhtemelen kırk sekiz saat içerisinde sizin Twitter mesaj bölümüne bir mesaj düşecektir arkadaşlar. Daha sonra bu, bu, bu yolla zaten onlar sizi yönlendirecek. Siz onu takip ederek yol kat edeceksiniz. Mesela şimdi gösteriyorum. Ben bu maili nasıl aldım? YouTube'la olan yazışmam. Evet, gördünüz. Team YouTube'la olan yazışmam. Burada demiş ki hesabınız işte çalındıysa size ulaşabileceğimiz bir mail adresi, kontak adresi verin demiş. Ben burada tabii ilk başta mail anlamamışım. Saçma sapan şeyler yazmışım ama daha sonra demişim ki bana bu mail adresiyle kontak kurabilirsiniz. Onlar da daha sonra işte yetmiş iki saat içerisinde şöyle bir form geldi. Hesabınıza gelen formdan devam edin gibi mesajlar geldi. Arkadaşlar gelen formda hesabımız çalındı, sonuçta kurtarma adresimiz çalındı, numaramız değiştirildi. Bunu bu mesajda belirttim. Daha sonra bana diğer irtibatta olacağımız bir e posta adresi verin diye yazmış burada. Daha sonra mail adresinize bir form gelecek arkadaşlar. Bu form çok önemli. Yani rastgele doldurulacak bir form değil. Neden? Çünkü şimdi onlar şunu öğrenmek istiyor. Şimdi tamam, bu mail adresi çalındı ama senin olduğunu biz nereden bilelim? Şöyle, bu formda şunlar yazıyor arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla size söylüyorum. bir. V P N adresi kullandınız mı daha önce? Kullandım veya kullanmadım. Formun içeriğinden bahsediyorum şu anda size. Daha sonra kullandığınız telefonun I P adresi ve markası, yani bu maille giriş yaptığınız cihazların, daha doğrusu laptop'tan mı girdiniz, masaüstünden mi girdiniz, hangisinden girdiyseniz I P adresleri, model numaraları, telefonunuzun model numarası, laptopunuzun model numarası, bunları istiyor arkadaşlar. Çünkü siz olduğunuzu bilsin. Çünkü nedir? Mesela telefonunuz Samsung'tur. Siz bu mail adresine Samsung'dan üç yıldır giriyorsunuz. Adam bunu öğrenmek istiyor sizden. Arkadaşlar bunları dolduruyorsunuz. Daha sonra işte en son hatırladığınız şifre vesaire, bunları hepsini yaptıktan sonra zaten merak etmeyin, bu e, mail geldikten sonra bu yazışmalar İngilizce olarak devam etmeyecek arkadaşlar. Türkçe olarak devam edecek. Çünkü YouTube'un Türkçe adminleri sizle, Türkiye adminleri sizle irtibata geçecek. Daha sonra yeterince bilgi aldıktan sonra onlar size hesabınızı geri iade edecek ve daha sonra birkaç soru daha sorduktan sonra bu işlem burada bitecek arkadaşlar. Tekrardan anlatmak gerekirse arkadaşlar, ne yapıyoruz? Team YouTube hesabına giriyoruz.
Hesaba girin. Direkt girin. Bak, tweetle dediğiniz zaman zaten otomatikmen kendini ekleyecektir. Buraya ne yazıyoruz? İngilizce olarak hesabım çalındı ve tüm bilgilerim değiştirildi diyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu tweet attıktan sonra kırk sekiz saat gibi bir süre bekliyoruz. Ama mesaj bölümümüzde, bölümümüzde kontrol etmeyi unutmuyoruz. Bu şekilde size, bize madem hesabınız çalındı, biz sizinle irtibata geçeceğimiz bir mail adresi bırakın gibi bir mesaj geldikten sonra artık korkmayın, hesabınızı geri almaya başlamışsınızdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada benim yazışmam. Bu da size kanıt olsun. Bazı arkadaşlar yapamadık, edemedik, sen nasıl yaptın, ettin falan diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mesaj bölümündeki yazışmam bu. Bundan sonra da zaten form geldi. En son mesajdan sonra mailime form geldi ve bu formu doldurdum. Telefonumun model numarasını yazdım, I P numarasını yazdım, bilgisayarımın model numarasını yazdım. Mail adresime nereden bağlanıyorsam, hangi cihazdan bağlanıyorsam hepsini zaten soruyor. Hepsinin bilgilerini eksiksiz doğru girdim ve mailimi geri aldım. Daha sonra iki faktörlü korumayı açtım vesaire vesaire. Arkadaşlar hiçbir zaman durduk yere bir mail çalınmaz. Bir aplikasyon indirmişsinizdir. V P N indirirken bulaşan trojenlerden olmuştur vesaire vesaire. Mesela benimki de Discord programını indirirken nasıl oldu anlamıyorum. Nereden indirdim bilmiyorum da. Discord indirdikten, indirdikten sonra mailim uçtu. Gitti. O günden sonra üç ya da dört gün içerisinde geri aldım işte bu şekilde uğraşarak. Arkadaşlar soracağınız yine bir şey olursa yine size yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarda belirtirsiniz. Çok anlaşılmayacak bir durum yok aslında bunda. Çok basit. Öncelikle Twitter hesabı açmanız gerekiyor. Yorumlarda soruyorsunuz. Çünkü irtibatı buradan kuruyoruz arkadaşlar. Başka bir yerden kurmuyoruz. Team YouTube hesabı yani buradan daha kolay oluyor. Size öyle söyleyeyim. İnşallah bu video size yardımcı olur. Mail adreslerinizi geri alırsınız. Herkese iyi günler diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.